Herkese merhabalar. Bugün fidelerin dikime hazır olup olmadıklarını kontrol edeceğiz. Yani toprağa dikime hazır mı değil mi? Toprakla buluşmaya hazır mı değil mi? Şimdi kısaca onu göstereceğim. Kendimiz nasıl anlayacağız? Eğer dışarıdan, yani tarım ürünleri satan mağazadan eğer almayacaksak fide, kendimiz tohumdan viyollere ektiysek, kendimiz yetiştirdiğimiz tohumları fide haline getirdiysek bunların nasıl hazır olup olmadığını göstereceğim kısaca. Şimdi bu şekilde baktığımız zaman kök sarmış durumda. Kabı viyolü almış, viyol şeklini almış. Dikimi hazır. Bunu şu şekilde anlayacağız. Bunu şu şekilde göstereyim. Alt taraftan viyolün altından bastırıyoruz. Yukarıya doğru. Çektiğimizde bu şekilde viyol haline almış, yani tam bir şekilde geliyorsa, kökü sarmış bir şekilde geliyorsa dikime hazır demektir. Ve toprakla buluşturabiliriz. Bunlar bizim daha önceki videolarda bahsetmiş olduğumuz kendi e, tohumlarımızdan çıkartmış olduğumuz ürünlerdi. Salatalık tohumlarıydı. E, şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum.